Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Günün 3. ve son infüzyonu için bu videoyu başlatmış bulunmaktayız. Az önce Lasix ve Asist infüzyonlarından bahsettik. Şimdi ise sırada Panto infüzyonu var. Ben sizlere Panto isimli ilacımızı daha öncesinde anlatmıştım. Tabii ki o zamanlar ismi Ulusezol'dü. Bu ilacın arkadaşlar sürekli ismi değişebiliyor. Mesela Pantpas olabiliyor. Mesela Panto olabiliyor. Mesela Ulusezol olabiliyor. Mesela Metpamid olabiliyor. Ama her zaman etken maddesi aynı oluyor. O da pantoprazol. Şimdi pantoprazol, daha doğrusu Panto ilk başta normal bir ampul kullanıldığında ne işe yarıyordu? Mide koruyucu bir özelliği vardı. Midede salgılanan asit miktarını azaltarak mide koruyuculuğu sağlıyordu. Tek başına olduğunda ve hastamızın mide bulantısı, kusma refleksi varsa bunları azaltıyordu. Aynı zamanda reflü hastalığının tedavisinde de kullanılan bir ilaçtı. Aynı zamanda H. pylori dediğimiz bir bağırsak bakterisinin de onunla da geçirmeye yönelik kendisini kullanabiliyorduk. Dediğimiz gibi H. pylori bakterisinin yok edilmesinde de yine Panto kullanılabilir. Şimdi gelelim Panto infüzyonunun ne işe yaradığına. Panto infüzyonu arkadaşlar ya yüzlüğün içine nasıl hazırlanır ondan bahsedeyim. Ya yüzlüğün içine 2 tane Panto atarız ya da 500'lük serumun içine 10 tane Panto atarız ve hastamıza bunu genellikle değişebilir hastadan hastaya göre saatte 20 mililitreden gidecek şekilde hastamıza damla ayar setiyle veyahut da pump cihazı yardımıyla hastamıza infüzyon şeklinde göndeririz. Yani sürekli gidecek şekilde. Peki biz burada neyi amaçlarız? Panto tek başına bir mide koruyucuyken bir sürü panto bir araya gelerek hastamızın bağırsaklarında veyahut da midesinde kanama varsa bu kanamayı durdurur. Yani hastamızın iç gastrointestinal sistem, yani bağırsak, mide sistemine gastrointestinal sistem deniyor. Bu sistemde oluşan kanamaları azaltmak ve durdurmak amacıyla Panto infüzyonu kullanılır. Bazen hastalarımız kanar arkadaşlar. Hastalarımız kanar ve biz bu kanamayı nasıl anlarız? Hastamızın kanda hemoglobin düzeyi düştüğünde anlarız. Veyahut da nasıl anlarız? Hastamızın defekasyon çıkışı olduğunda defekasyonunda melena olur. Melena kanlı gayta demektir. Kanlı defekasyon demektir. Normal gayta zaten siyah renklidir. Kanla birleşince daha da böyle kırmızı siyah bir renk olur. Biz o zaman anlarız ki demek ki bizim hastamızda kanama var. Acaba nerede?
Nerede olduğunu nasıl anlarız? Hastamıza endoskopi ve kolonoskopi yaparak, yani midesini ve bağırsaklarını inceleyerek anlarız. Ama öncesinde kanaması olan bir hastaya zaten endoskopi yapmadan önce ve kolonoskopi yapmadan önce kanamayı biz ilk önce tıbben panto infüzyonuyla önlemeye ve gidermeye çalışırız. Baktık kanama yine devam ediyor. Artık mecburen hastaya cerrahi bir girişim yapmak durumunda kalırız. Bu cerrahi girişim sonucunda hastamız yine kanamaya başlar. Haliyle midesine bir şey sokuyoruz ya da bağırsaklarına bir şey sokuyoruz ve bu hasta yeniden tıbbi bir alet girdikten sonra haliyle yeniden kanamaya başlıyor. %20 şeklinde hastalar yeniden kanıyor arkadaşlar bu durumda. Ve biz bu durumda yine hastamızın iç kanamasını önlemek için panto infüzyonuna başvuruyoruz diyorum. Normal panto tek başına kullanıldığında, günde bir tane, günde iki tane kullanıldığında hastanın salgılanan asidi azaltarak mide korumasını sağlar. Reflü tedavisinde kullanılır ve H. pylori adlı bakterinin yok edilmesinde kullanılabilir. Ama az önce dediğim iç kanama durumunda da infüzyon olarak kullanılır. Yani infüzyon durumunda da hastada oluşan gastrointestinal sistemde, yani bağırsak ve mide kanamalarını azaltmaya ve önlemeye yönelik de biz bu infüzyonu hastalarımızda kullanırız diyoruz arkadaşlar. Ve infüzyon türlerinde bugün anlatmış oldum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, bilgiyle kalın.